Sevgili izleyiciler merhabalar. ABB TV ekranlarında bir Psikorehber programıyla daha sizlerleyiz. Söz konusu çocuklar olunca anlatılacak konularda bizleri bekliyor. Bu hafta bebeklikten çocukluğa doğru 3-6 yaş konusunu konuşacağız. Bu haftaki konuğumuz uzman klinik psikolog Oya Özalp Kartal. Tekrar programımıza hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Sağ olun. Sizler nasılsınız?
Teşekkürler. Bizler de iyiyiz. Dilerseniz izleyicilerimize ışık tutacak sorularla başlayalım. Çocuklara temel alışkanlıkların kazandırılması konusunda ebeveynler nasıl bir yol izlemeliler? Bize biraz anlatır mısınız?
Okul öncesi dönemde temel alışkanlıkların kazanılması için daha önceki zamanlarda da aslında rol model alarak çocuklar öğrenirler. Anne babaların evde alışkanlıkları geliştirmek için hem yemek alışkanlıkları, hem tuvalet alışkanlığı, hem bir takım öz bakım becerileri, diş fırçalama, yıkanma gibi, el yıkama gibi alışkanlıkları kazandırmaları için önceden rol model olmaları, onlarla birlikte yapmaları gerekir. Bunu biraz oyun haline getirmeleri gerekir. Tuvalet alışkanlığı için çok telaşlanmamak gerekiyor. Bazen çocukların tuvalet alışkanlıkları ileriki yaşlara kayabiliyor. Hazır olduklarını belli ederler. Mesela geceleri kuru kalkmaya başlarlar, sabahları kuru kalkarlar. Yavaş yavaş çiş, kaka gibi şeyler söylerler, belli etmeye başlarlar. Bu gibi durumlarda tedirgin olmadan hemen yakalayıp o dönemde hazır olduklarında tuvalet alışkanlığının verilmesi gerekir. Aynı şekilde diş fırçalama, kıyafetlerini giyinme, öz bakım becerilerinde de çocuğa biraz inisiyatif vermek gerekir. İnisiyatif verilmediği zaman bu sefer herkes onun yerine yapıyorsa yapmaya ihtiyaç duymuyorlar ve sonrasında bu beceriler gelişmiyor. Okul öncesi döneme gelmeden önce tabii kitap okuma, biraz sayıları öğretme, bu gibi şeylerin de evde öğretilmesi gerekiyor. Okul öncesi dönemde de bu tabii pekiştiriliyor ve çocuklar bir üst düzey eğitim için önceden hazır olması gerekiyor.
Oya Hocam, biraz sorunun başına dönersek, daha doğrusu cevaplarınızın başına dönersek, tuvalet alışkanlığından bahsettiniz.
Hı hı.
Çocuklara tuvalet alışkanlığı kazandırırken ters tepecek ebeveynlerin yapmış olduğu davranışlar sizce neler? Yani çocukta spesifik olarak ters tepecek davranışlar var mı?
Çok kafa karıştırıcı şeyler olabiliyor bazen. Yani tuvalet için hazır olan çocuk zaten bunu belli eder. Biraz daha çok gündüzleri kuru kalmaya, geceleri dediğim gibi kuru kalmaya başlar. Gün içerisinde belirli sıklıklarla tuvaletini yaptığı zamanları yakalayabilirsiniz. O dönemlerde hangisi için uygun olduğunu düşünüyorsanız, lazımlık da olabilir, adaptörle klozet de olabilir. Çocuğun kendi rahat hissettiği bir ortamı sağladıktan sonra Bu eğitime başlanabilir. Sık yapılan yanlışlardan biri gece ve gündüz aynı anda başlanmaması oluyor. Yani gündüzleri açık oluyor, bezsiz oluyor çocuklar ama geceleri bağlanıyor. O da kafa karışıklığı neden oluyor. Başlanacaksa tamamen bezin artık ortadan kaldırılması ve tuvaletin hayata girmesi gerekiyor. Çocukların burada anne babayı daha önce gözlemlemesi, yani o tuvalet rutinini öğrenmiş olmaları da önemli. Çekici hale getirilmeli. Yani bunu yaptıktan sonra oyun oynayacağız. Hadi bitirelim bir an önce, ondan sonra seninle parka gideceğiz gibi bir takım ödüllerin verilmesi de çocukları motive ediyor.
Çocuk ruh sağlığı için oyunun önemi nedir? Bu konuda ebeveynlere düşen sorumluluklar nelerdir?
Oyun çocuklar için yemek, içmek, uyku gibi bir ihtiyaç aslında. Yani hayatlarının en önemli parçası. Onların işi bu, oyun oynamak. Oyunu da tabii özellikle küçük yaşlarda kendi başına oynamayı becermelerini beklemiyoruz. Onlarla birilerinin mutlaka oynaması lazım. Ki nasıl oynanacağını hayatı prova etsinler. Nasıl oynanacaklarını öğrensinler, oyuncakları kullanmayı öğrensinler, etkileşimi öğrensinler. Oyun içerisinde hem sosyal ilişkileri öğreniyorlar, dil gelişimlerine katkıda bulunuyorlar. Ruh sağlığı sorunları için çok ciddi koruyucu bir şeydir oyun. Yani bütün öfkelerini, duygularını, her şeyi oyunda gösterirler. Bunun için de tabii oturup çocukla oyun oynamak lazım. Bunun için de çok oyuncağa ihtiyaç yok aslında. O da çok yapılan bir, sıklıkla yapılan bir yanlış. Çok fazla oyuncak alınıyor. Aslında çok oyuncağa ihtiyaçları yok. Çok az oyuncakla da oynayabilir çocuklar, biliyorsunuz. Birkaç tane taşla, toprakla bile oynayabilirler ama çok oyuncak değil, çok oyuna ihtiyaçları var. O yüzden de onların rehberliğinde, anne babanın yanında onların oyunlarına giriş yapmaları ve onların oyunlarını geliştirmeleri çok önemli. Onların, çocukların söylediği şeyleri yapmaları ve oyunda onlarla birlikte keyif almaları çok önemli. Hem çocuk için çok geliştirici bir şey oyun, hem de ruh sağlığı için çok koruyucu. Ayrıca okul öncesi dönemde de okuldaki kuralları öğretmek, bütün ilişkilere adapte olmaları için de evde oyun oynayan çocuklar çok daha şanslı oluyorlar.
Oya Hocam, ebeveynler çocuklarına oyunu öğretmelerinden ziyade acaba çocuğun problemlerini tespit etmek için oyun esnasında bazı tüyolar yakalarlar mı sizce?
Yakalayabilirler tabii ki. Çocuklar aslında oyunda bütün hayatlarını yansıtıyorlar. Oyun onların bütün hayal dünyalarından da çok şey bize anlatıyor. Hem de kendi yaşadıkları, gün içinde yaşadıkları ne varsa her şeyi aslında oraya döküyorlar.
Ama tabii burada anne babadan beklediğimiz şey terapist gibi onun hani sorunlarını çözmesi değil, sadece onun oyunun içinde var olması, çocukla keyifli bir şekilde oyunu sürdürmesi, tıpkı bir kompozisyon gibi girişi, gelişmesi ve sonucu olan bir kompozisyon gibi oyunun başlatılması, devam ettirilmesi ve sonlandırılması çok önemli.
Evet.
Böylece çocukların hem dikkat süreleri artıyor hem de anne babayla keyifli bir ilişki kuruyorlar.
Okul öncesi eğitimin önemi nedir? Aileler bu konuda nelere dikkat etmeliler?
Gene tabii eğitim de, okul öncesi eğitim de çocukların hem ruh sağlığını çok koruyucu hem de zihinsel gelişimleri için çok önemli bir şey. Bunun için tabii en önemli şey ulaşılabilirlik. Yani kreşlere, ana sınıflarına ulaşılabilirlik, devlet okullarının, işte belediyelerin bir takım girişimlerinin olması, bütün çocuklara okul öncesi eğitimin öncelikle oraya ulaştırılması çok önemli. Burada topluma çok görev düşüyor. Bunun yanında seçerken neye dikkat etmeli? Çocuk için güvenli, onun orada bağlanabileceği bir öğretmeni olan bir okula ihtiyaç var. Keyifli arkadaşla vakit geçireceği, yoksa ekstra oyuncağı olan ya da ekstra bir takım faaliyetlerden ziyade öncelikle oradaki öğretmenin, oradaki bakım veren kişilerin çocukla keyifli bir ilişki kurmasına dikkat edilmeli ve çocuğun orada kendini gün içerisinde arkadaşlarıyla ve o ortamın içinde mutlu hissetmesi önemli. Bunu çok güzel çocuklar belli ederler.
Hı hı.
Yani mutsuz çocuk bir şey diyordur. Yani okulda iyi gitmeyen bir şey varsa onu mutlaka belli eder. Bir süre sonra da alışıyorlar. Çok hızlı bir şekilde aslında alışıyorlar çocuklara. Bu fırsatlar sunulduğu sürece önce yarım gün başlanabilir, sonra tam güne çıkarılabilir. Kreş ve ana sınıf eğitimi sonraki yıllar için gerçekten çok büyük önem arz ediyor.
Hı hı. Okul öncesi dönemde rastlanan ruh sağlığı sorunları nelerdir?
Tabii çok ciddi uyku sorunlarıyla gelen çocuklarımız oluyor. Duygu düzenleme dediğimiz regülasyon sorunlarıyla gelen çocuklarımız oluyor. Dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğunun ön belirtileriyle gelen çocuklarımız oluyor. Yani ama bunlar için tabii tanı koymak için çok erken ama bir takım önlemler alınabiliyor. Yine zihinsel gelişme gerilikleri, otizm spektrum bozuklukları, dil gelişimiyle ilgili, artikülasyonla ilgili sıkıntılarla gelen çocuklarımız oluyor. Bunların tabii gene her konuda olduğu gibi bu konuda da erken tanı konulması ve erken müdahalede bulunması çok hızlı sonuçlar alınıyor çocuklarımıza, çok hızlı sonuçlar alıyoruz. O yüzden de hiç çekinmeden çocuk psikologlarına, çocuk psikiyatristlerine başvurmak lazım. Bir anne babalar hissediyorlar. Hissettiğiniz bir şey varsa doğrudur.
Hı hı.
Yani bir şey sizde huzursuzluk yaratıyorsa en azından içiniz rahatlasın diye gidilip sorulabilir ve bir uzmandan destek alırsanız hemen hızlıca tıpkı çocukların yaralarının çabuk iyileşmesi gibi ruh sağlığı sorunları da aslında hızla toparlanabiliyor.
Hı hı. Oya Hocam, vermiş olduğunuz bilgiler için tekrar teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.
Değerli izleyenler, Psikorehber programımızın bir bölümünün daha sonuna geldik. Haftaya farklı konu ve konuklarla yeniden sizlerle birlikte olacağız. ABB TV ekranlarında kalın, hoşça kalın.